Ramazan-ı Şerif'in 11 ayın sultanı olduğunu ifade ederiz ama bu sultanlık nereden gelir? Esas ona bakmamız gerekir. Ramazan'a sultanlığı veren hiç şüphesiz Rabbimizin kelamı olan Kur'an-ı Kerim'dir. Zira Kur'an'ın kendisinde Yüce Mevlamız Şehru Ramazanellezî unzile fihil Kur'an. Ramazan ayı öyle bir aydır ki içerisinde Kur'an-ı Kerim indirilmiştir. Buraya baktığımız zaman Ramazan'a kıymet atfeden en önemli şeyin Kur'an-ı Kerim'in bizzat kendisi olduğunu görmekteyiz. Buradan hareketle değerli kardeşlerim, Ramazan ayında Kur'an'la olan münasebetimizi her zamankinden daha fazla artırmamız lazım. Aslında bir Müslümanın Kur'an'dan ayrı kalacağı bir zaman olmamalı. Ama Kur'an-ı Kerim Ramazan-ı Şerif'te indirilmiş olması hasebiyle Ramazan ayı geldiği zaman aynen Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaptığı gibi mukabeleler yapmaya gayret etmemiz lazım. Bilen kardeşlerimiz Kur'an-ı Kerim'i baştan sona okumalı, bilmeyen kardeşlerimiz öğrenme gayreti içerisinde olmalı veyahut da Kur'an-ı Kerim'i okuyan hafızlarımızdan Kur'an'ı dinlemek suretiyle Ramazan'da Kur'an'la hemhal olmaya gayret etmelidir. Sadece Arapçası değil, acaba Rabbimiz Kur'an'da bize ne buyuruyor? İçeriğinde bizlere ne emirlerde bulunmuş, neleri yasaklamış? Aslında bizim en çok odaklanmamız gereken husus da burası olmalıdır. Zira Kur'an-ı Kerim okumak elbette ki ibadettir. Ama içerisinde emredilen emirleri yerine getirmezsek, yasaklamış olduğu yasaklardan sakınmamış olursak o zaman Kur'an'ı okumamızın çok da bir anlamı olmaz. Dolayısıyla Kur'an bizim için gönderilen bir hayat rehberidir. Kur'an'ı anlayıp, idrak edip manasına göre yaşayabilmek hayatımızın en vazgeçilmez hedefleri arasında olmalıdır.